Şimdi Ali'nin zaten bana bu hareketi hep ben onu hani affettim, affettim, affettim.
Çok affediyordunuz.
Evet, hep çok affettim. Bu seferki çok ağır olduydu.
Hı hı.
O yüzden zaten buraya kadar geldim. Hani bir şey diyemiyorum yani şu anda. Hayal kırıklığına da uğramak istemiyorum. Hani,
Peki şu an siz geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
hayırlısı. Ben evde gene konu komşuya bir şeyler satarak yani ya yok yani nereye kadar?
Aracınız yok ama.
O da tabii ki ayrı bir şey.
Hı hı.
Yani bir de babamdan kalan ufak bir emekli maaşım var. Annemle bölüştüğüm. Böyle idare ediyorum şu anda.
Hülya Hanım'ı biliyorsunuzdur, bana da getirmişti. Çok güzel kendisi yapma, böyle el emeği çiçekler, takı gibi şeyler, takılar, çok güzel şeyler yapıyor.
Takı, evet.
Aracında satıyordu, onun ekmek parası. Hatta biz de hepimiz o burada hani biz hani gelini tutmaya çalıştık, oğlunu tutmaya çalıştık ama bir yandan da parasını kazanamayacak olan bir kadın var. Hayatını nasıl idame ettirecek diye.
Ya bir de şöyle bir şey, zaten ben çalışsam da onların yani sonuçta ben hani.
Şimdi o zaman bir sürpriz var, sürpriz var dedik. Sonra sürpriz çıkmıyor ama bu sefer gerçekten <laughs> sürprizimiz var. Şimdi bir Ali ile Bahar'ı alsak mı bakalım, onlar dedikleri şeyi bir hafta geçti tutabilmişler mi sözlerini bir görelim.
Karşı karşıya da buluşalım, küsmeyelim hayata barışalım.
Aa!
Çözülür her şey, gel otur anla, karşı karşıya da konuşalım.
<laughs> Ay süslemişler.
Karşı karşıya da buluşalım, küsmeyelim hayata barışalım.
Allah sinyal de çakıyor.
Çözülür her şey, gel otur anla, karşı karşıya da konuşalım.
Aman gördünüz mü? Bir dakika, arabanın üzerinde özür dileriz anne yazıyor. Her yeri kurdele. Ay. Ay ne güzel süslemişler. Bir dakika, tepesinde ne var onun, koltuk mu? Aa, buraya içeri mi girecekler böyle? Aa, geliyorlar galiba. Stüdyo yolu burası. Ama ben stüdyoya girecekler sandım. Bir dakika, o üzerinde ne var ben onu anlayamadım. Ha, geliyorlar. Hülya Hanım mutlu oldunuz mu?
Ya mutlu oldum da yani bu sürpriz değil, benim arabam o değil.
Aa, bir gel.
Benim arabam o değil, o araba benim işime de yaramaz yani hiçbir şekilde.
Aa, niye bu araba sizin işinizi görmez mi?
Şey, yok, benim zaten daha önce de vardı ondan.
Bu sattığınız araba denk değildi.
Kendim bileyim. Ya ben bak konuşamıyorum şu anda. O başka bir şey yani hani tabii ki.
Ne yazmışlar? Özür dileriz anne.
Pişman olmuş ama herhalde belki bütçeleri buna yetti. Ama biraz hayal kırıklığına uğradın Hülya Hanım sen. Yani tam beklediğin araç bu değil miydi Hülya Hanım?
Bu araçtan benim daha önce de vardı. İtekliye itekliye ömrüm bitti.
Ha, yolda itekli bozulur diyorsunuz bu araç.
Yani bu benim işime de yaramıyor. Çünkü ben çiçek yapıyorum ya.
Evet.
Mesela siz geliyorsunuz, ben diyorsunuz böyle hazırlayın. Benim arabanın içinde tezgahım var. Orada hazırlıyorum, paket yapıyorum. Yani hiçbir şekilde bu benim işime yaramıyor. Yani beğenmediğimden değil.
Yani sizin...
Kimse öyle bir şey aklına gelmesin sakın.
Ay geliyorlar.
Zaten özür dilerim yazısı bile bana oradaki yetiyor.
Evet, Ali ile Bahar geliyor.
Aklınıza hani kötü bir şey gelmesin.
Evet. Evet, hoş geldin canım. Hoş geldin Ali. Gel bakalım. Şimdi ne güzel süslemişsiniz. Özür dileriz anne. Üstündekileri hala anlayamadım ne var? Bu ne, koltuk moltuk mu onlar?
Ya şöyle diyeyim, biz yola çıktık.
Herkesten önce ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, söyleyin.
Önce benle bir tokalaşmaları gerekmiyor muydu?
Evet, bir annenizin elini öpsenize.
<laughs>
Hiç umudum kalmadı benim, hem de hiç anne. Tutunacak dallarımı koparıp kestiler anne. Ne bu be, darbe üstüne darbe, bari sen bugün benim yanımda ol anne.
Şimdi hoş geldiniz Ali ile Bahar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi tabii biz görüyoruz burada görüntülerde elinizi tutmuşsunuz, seviniyorsunuz ama Hülya Hanım pek mutlu olmadı bu arabaya.
Ben bir şey söylemeyeyim, kendisi anlatsın. Şimdi ben konuşunca insanlar beni yanlış anlıyor.
Yani bu arabaları biz diyor sokakta ittirerek sürüklüyoruz diyor.
Yani çok haklı. Hani çünkü arabanın yaşından dolayı ben normalde 2 gün önce yola çıktım. Ben 49 saattir yoldayım. Ben daha hiç uyumadım.
49 saattir mi? Nereden geliyorsunuz?
Çünkü ben Ordu'dan geliyorum. Ordu merkezden geliyorum. Arabayı aldığım kişi dedi ki ya ben İstanbul'a çok gittim geldim dedi. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz dedi. İstanbul'a gelene kadar 3 kere yolda kaldım araba. Hani kazadan döndük.
Araba da bozulmuş.
Kazadan döndük.
Zaten bu araba benim işime hiçbir şekilde yaramaz.
Teker yerinden çıktı. Hani ben hani bu süsü aslında hani daha bir gösterişli, daha bir özür dileyerek yapacaktım. Araba arızalanınca Bu kadar yapabildim. Hani çok kısa bir sürem kalmıştı.
Ama şimdi hani bozulması da değil, süsü de değil. Annen diyor ki bu araba benim hiçbir işime yaramaz diyor. Yani şey anlamında, satış anlamında da.
Ben yayında da söylemiştim. Ben dedim şu an annemin çalışacağı bir araba değil demiştim. Ama yani gerçekten çok zor durumda olduğu için hani bir kısa sürelik bir idare edebilir yani. Hani ben sadece onu düşünerek geldim. Tabii ona ben gene istediği tarz bir araba alacağım.
E nasıl idare edecek annen, ne yapacak?
Sadece yani elimizden ne geliyorsa gerekirse biz de yardımcı oluruz.
Kaça aldınız bu arabayı?
Ne diyorsun?
Efendim?
Kaça aldınız bu arabayı?
Takas usulüyle geldi.
Üstü nerede? 3-4 tane araba eder bu araba. Bizim arabamız 3-4 tane eder rahatlıkla. Şimdi ben burada diyorum ki hani bazen baskı.
Hayır, nerede bu paranın üstü gerçekten?
Paran nerede? Paran nerede? Aynen.
Yok, bir motosikletim var.
Motor var, diğeri de bu araç.
O Ordu'da kaldı. Evet. Bir de bir miktar para var.
Tamam.
O para nerede?
Motor kaç para?
O hesabımda.
Motor kaç para?
15 bin lira falan.
Kaç paraya gelmiş oldu size?
50 bin lira falan.
Üstü nerede?
Buyurun Kadriye Hanım, bir şey söyleyeceksiniz herhalde.
Ali oğlum. Anneni çok eleştirdik ama çok şey söylemiştik. Annenin arabasını götürdün, evi boşalttın. Bu bir düldül, bunu yani nereden aldın da geldin oğlum ya? Anan işini de görmez kimsenin. Diyorsun kendin söylüyorsun, 2 günde geldim, yolda kaldım. Yani bu hiçbir şey görmez. Bir de süslemişsiniz dört tekerlekli teneke parçası. Yani bir de süslemişsiniz gelin arabası gibi. Bunu nasıl yaptınız ya oğlum? Ben seni çok sevmiştim aslında.
Bir yerden başlamak gerekiyordu.
Amacın anneni kızdırmaksa oldu. Kızdı zaten.
Söz hakkı alabilir miyim?
Tabii söyle Bahar.
Biz o arabayı zaten onu kızdırmak için almadık. Şöyle hani dedik ya biz gittik. O arabayı biz orada aldığımız arabayı orada bir iş yapamazdık. Eşimin bir motora ihtiyacı vardı, motosiklete. Çalıştığı her yerde motor istiyorlar çünkü kendi motorunu.
Burada vardı. Buradakini alsaydınız.
Biz de ne yapalım ne edelim dedik. Yani düşündük. Orada bir tanıdık vardı. Onlar bize bu arabanın sahibini önerdi. Dedi işte bir konuşun falan filan. Biz konuştuk. Eşime birkaç kusurunu söylediler ama hallolmayacak bir kusur değildi onlar.
Yani böyle yolda kalacağını
Asla.
Değil.
düşünmüyordunuz.
Bana bir iki kusuru var dedi.
Ve biz dün gerçekten çok ciddi kazalar atlatıp geldik buraya. Yani biz değil de buraya cenazemiz bile gelebilirdi diyebilirim.
Yani orada da dolandırılmışlar.
O zaman siz dolandırıldınız mı?
<laughs> Onun gibi bir şey olmuş gene yani.
Ay.
Altında da aynıları oldu. Arabada da aynısı oldu.
E sizi niye hep kandırıyorlar böyle?
Şimdi benim feryadımı siz anlayın.
Saf olduğumuz için.
Zaten onların hepsi ya.
Biz dedik abilik yapar dedik. Hani güvenelim dedik. Yaptı abilik sağ olsun.
Şükriye Hanım buyurun.
Allah razı olsun.
Şimdi Ben geldiğimden beri sürekli sizleri savundum. Annenizi suçladım ama şu an annenize %99 hak verdim çocuklar. Onu mahcup ettiniz, bizi mahcup ettiniz, bizim güvenimizi yerle bir ettiniz. Dalga mı geçiyorsunuz siz bu kadınla ya? Çok ayıp vallahi ya. Yakıştıramadım size, çalışıp alırım.